Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Mustafa Güneş, M G Akademi online ders sistemi. Ee, şimdi size biraz su yosunlarından bahsedeceğim. Görüyorsunuz su yosunluğu. Şimdi bu su yosunları özellikle en tanınmış olanı ipliksi su yosunudur. Ulothrix. Ulothrix'te tabii ki su yosunlarının hepsinde metagenez ile, yani döl almaşı ile üreme olur. Peki bu metagenez nedir derseniz, eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmesidir. Ee, ayrıca burada spor oluşumu görülür. Şimdi ipliksi su yosununun, e, metagenezinde ise farklı bir durum var. O kadar ilkel bir bitkidir ki biliyorsunuz ki metagenezde diploid, yani iki enli evre uzadığı zaman canlının evrimsel olarak gelişmişliği artar. En kromozomlu olma, haploidlik arttığı zaman ilkelliği artar. Bu, e, Ulothrix'te, e, ilkel bir, e, bitki olduğu için, en ilkel, e, bitki olduğu için su yosunu, bunlarda haploid evre çok uzundur. Diploid evre o kadar kısadır ki sadece sperm ve yumurta birleşir, zigotu oluşturur ve zigot mayozu görülür. Hatta zigot mayozunun tek görüldüğü canlı nedir? İpliksi su yosunu, yani Ulothrix'tir arkadaşlar. Saygılar.